Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e-futbol, e, e-futbol diyorum lan. E F C iki bin yirmi dörtte kariyer modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölümü izlemeyen arkadaşlar önce o bölümü izleyip sonra buraya gelebilirler. Ee, Galatasaray'la beraber biliyorsunuz ki bir kariyere başlamıştık geçen videoda ve e, ilk maçımızı da kazanmıştık. Kadromuz da şu şekildeydi. Tabi takım yorgun, birazdan turları atlayıp dinlendireceğiz. E, takımımız ilk on birimiz bu şekilde. Yedeklerimiz de bu şekildeydi. Icardi'nin güzel bir performansı vardı maçta. Ee, onun sayesinde kazanmıştık. Bayağı oldu anasını satayım. Ben hani bayağı aa, Oliveira'ya teklif geldi dokuz milyon. Bayağıdır girmiyorum kariyere. Bir hafta sonra zaten geldi video. Bakalım, umarım güzel bir keyifli bir bölüm olur. Devam edelim. Bu videoda iki maç yaparız gibi geliyor. Gereksiz yere ezeli rakibimizi güçlendirmeye gerek yok. Teklif zaten Fener'den gelmişti. Hiç gerek yok abi. Direkt reddediyorum. Red. E, ama kime alacağız hiç bilmiyorum. Son saatleri bekleyeceğim yani. Şimdilik sonra on saat oluyor ya, orayı bekleyeceğim. Orada kararımızı veririz. Galatasaray maçı geldi. Takımımız dinlendi. E, Kerem, Zaha, Demirbay, Mertens, Icardi dörtlüsü beşlisiyle hücum yapacağız. Yalnız Torreira niye o kadar şeyde kalmış? Biraz şöyle gelsin. Hı. Şöyle Demirbay'ı da şöyle alalım. Aynen öyle abi. Bu şekilde güzel. Ya ben E, talimatlardan kanat oyuncularımın ileride kalmasını istiyorum. Defans desteği ileride kal. Aynen. Fırsat yaratma açıkta kal. Serbest dolaş. Kanattan içeriye doğru koşular yap. Aynen öyle. Zaha'ya da aynılarını vereceğim. İleride kal. İçe kat et. Aynen öyle. Kanat oyuncularımıza şu talimatları verdik. Bakalım maçımıza geçelim. Ee, Antalya Spor maçı deplasmandayız. Zor maçtır. Haydi bakalım. Ee, bir saniye formalara bakacağım. Formalara nereden bakıyoruz? Santra diyelim. Heh, özelleştir kısmından formalara bakalım. Geçen maç formalar karışmıştı. Güzel, bunlar karışmaz. Ee, yani evet arkadaşlar, maçımızı yapalım. Antalya tehlikeli rakiptir. Deplasman maçı bir de. Yani hiç belli olmaz ne olacağı ama biz ona göre oynayacağız. Kazanmaya bakacağız.
My name's Derek Ray, and delighted to have alongside me, as usual on these occasions, Stuart Robson.
Icardi'nin vuruşuyla başladık ama bir saniye. Ee, nereden? Bu oyun niye durmuyor şu an? Heh. Ses çok kısık geldi bana. Bir sesi açalım. Aynen öyle. Biraz bir tık açalım, zaten çok açılıyor anasını satayım.
And we're very much looking forward to bringing you league action today.
Aynen öyle. Bu, bu ses yeterlidir.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Nelson, Demirbay.
Well, Derek, it was a decent start by the visitors in their opening fixture.
Şimdi Icardi dönemedik. Tamam.
They played some attractive football, they looked fit, and they fully deserved the three points.
Demirbay attı şimdi. Zaha. Zaha ile dümdüz koştu geçecek gibi.
Can they repeat that today? Let's hope so.
Kaptırdık normal. Icardi, Zaha.
Galatasaray, you have to
Derek, this could be a goal here.
Zaha attı önüne. Wilfred Zaha. Bıraktık.
Oh, must be.
And a goal right off the they're jumping for joy.
bir sıfır. Sevincini de yapıyor kral. Attı golünü.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to put him through.
Tertemiz abi. Tertemiz. Hiç. Sıfır sıkıntı. Antalya'ya da basacağız.
Good vision to set up the chance.
Mertens hareketlendi. Mertens attı önüne.
He's thrusting through the gears, Dries Mertens.
Mertens. Mertens bıraktı. Nasıl geçmez o pas? Keşke vursaydık.
Zaha.
Şimdi Zaha. Zaha.
And a chance to whip it in here.
Zaha çekti topu. Wilfred Zaha.
And going for goal.
Çok kötü şut.
Well, just up.
Torreira.
Kerem Demirbay.
Kerem. Zaha. Bıraktı pasını şimdi.
And playing it through. Real chance.
Aurer girdi. Aurer. Aha.
Quite hang on.
Nasıl lan?
And just offside.
Penaltı mı? Abi ne güzel girdin. Nasıl atamadın? Alırım. Aldım be. Çok iyi. Şimdi Icardi derinlemesine oynamak istedim.
Using all his defensive acumen to cut it out.
Aslında en yukarı da atabilirdim ama. Şimdi şuraya atacak. Atmadı anasını satayım.
Zemir
Nelson tertemiz. Aurer at. Hoca foul. Otoboka çalıyorum. Bunlara da çal. Allah Allah. Ver.
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
Mertens, Icardi. Icardi bıraktı şimdi. Bu kim? Kön gider vallahi. Kön bir daha attım önüme.
Good looking sequence. And in with a real chance.
Kön gitti. Açtı ortasını.
Oh, there.
Olmadı be. Abi nasıl?
And what a piece of...
Şöyle bıraktık.
Mauro Icardi here.
Icardi. Ne kadar kötü bir şut.
Well, a powerful effort, but... Well, using the space really well. But now can they push on? Can he put it away?
Kötü şut. Kötü şut.
Well, the managers will now deliver their half.
İlk yarı bitti. İlk yarı bitti ama ben de bittim abi. Yani çok bayık bir maç oluyor.
He could pick out a teammate. And now it is there for him.
Yedik abi ya.
And the keeper nowhere to be found. Not that he's complaining.
Saçma sapan yedik ya.
Well, here it is again. It's an easy finish in the end, but what was the keeper thinking?
Sanchez var ya, kademe, kademe hatası abi.
That's a poor bit of defending.
Buksa'ya bak.
Well, no stopping him.
Anasını sattığımının.
Well, it went sailing over the cross for the last thirty minutes now.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yer bıraktı şimdi. Kerem bıraktı.
Icardi.
Icardi de bıraktı Mertens.
And threading it through.
Mertens. Dries Mertens.
Well, he could have put it away again, but credit to the goalkeeper.
Kaçırdığın topa bak Mertens ya.
Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon here.
Kaçırdığın topa bak ya.
So deciding to make a personnel change at this juncture.
Bayağı bir arkaya attık. Icardi vuramadı. Kerem indirmen lazım. Çok iyi.
And Galatasaray have it back now.
Baktık şimdi. Kerem Aktürkoğlu.
And he takes it on!
Yine kaleci.
Nicely saved. And over it comes.
Kerem açtı ortasını. Zaha'ya doğru olmadı.
Managed to get it out of there.
Bıraktık pasımızı şimdi. Kerem de bıraktı.
And that's really well read.
Nasıl? Hoca nasıl geçmez o? Nasıl geçmez o hoca?
Rakip.
This
Might be the perfect counter-attacking opportunity.
Aldı şimdi.
All hands on deck. And playing it back. A routine save.
Çok iyi Muslera. Uzun at, çabuk uzun at. Puan kaybı yaşamamamız lazım abi.
Mertens. Pressing like that will help the cause.
Ya. At. Çok iyi. Kerem çok iyisin. Kerem. Harikasın lan.
On the offensive.
Kerem gitti.
Oh, in with a chance.
Kerem.
And it's in!
Abi Kerem ya.
They're back in front.
Adama baksana abi.
Stunning scenes here.
<laughs> elli metre top sürdü Kerem. Attı golünü. Antalya karşısında önemli bir goldü.
Just look at the defending here.
Yani driblingi çok iyi attı.
The keeper is left totally exposed. It's an easy goal in the end, but well taken.
Burada da içeri iyi sokuldu. Tertemiz bitiriyor. Tertemiz. Icardi çık. Yani Vinicius Girziye. Zaha. Demirbay. Ndombele. Abi iyi ki ee, vermedik Oliveira'yı. Yok olmaz yani. Tete'yi de alalım. E, Ziyech solda oynar mı? Oynar. Tamam. Oliveira olmuyor arkadaşlar. M O yapacağız. Hayır hayır öyle değil. Aynen öyle. Oliveira M O oynuyor.
Result.
Yapacak bir şey yok.
Well, forget the finish and just admire the way they counter-attack there.
Değişikliklerimizi yaptık. Girdi mi oyuncular?
They did it with such pace and quality.
Girdi. Güzel. Çok iyi müdahale.
Has a go. Tremendous block.
Abi defolun gidin ya.
Late drama here. Level once more.
Hadi lan hadi.
Incredible scenes.
Bir de sevinç yapıyor bana.
All the stoppages.
Alamadık.
Two minutes to be added on. Adam Buksa. There to win it back.
Ver. Ya hadi be. Çabuk.
Tete.
Vinicius git. Lan git Allah'ın cezası.
And that is that.
Abi iki iki kaldık.
The final score here.
Böyle bir şey olamaz ya. Yani ilk haftalar tamam puan kaybı eyvallah ama yaşamamamız gerekiyordu abi. Yaşamamamız gerekiyordu. McAllister ne kadar? Max yazdık. yirmi dört yaşında otuz dokuz milyon. Yani bir denemek lazım. Ama bizim paramız buna yetmez. Oliveira artı biraz para verelim. Olmaz mı? Bir deneyelim arkadaşlar. McAllister'ı isterim yani. Oliveira artı bir miktar para. Oliveira'yı veriyorum. sekiz buçuk veriyorum. Üstüne teklif yapacağım abi. Bir dakika. Transfer ücreti. E, otuz dokuzdu sekiz buçuk verdik. otuz mu versek? Tamam otuz verelim anasını satayım. Al. Bir de otuz veriyorum işte. otuz artı Oliveira. Çok mu pahalı olur lan? Bence kabul eder ya. Oha.
Sonraki satıştan pay yüzde on olsun, tamam mı? Hatta yüzde yirmi olsun, anasını sattım, alın. Ama ben maksimum abi otuz verebilirim. Bu adamın maaşı var, anasını satayım. Yok arkadaşlar, biz bu adamı alamayız. Arkadaşlar Fener maçından sonra bakalım orta sahaya. Yani şu an aklıma bir oyuncu gelmiyor. otuz beş de çok iyi bir para değil öyle iyi bir oyuncu almamız için. Biz Fener maçına geçelim. Fener'le maçımız var yani. Sıkıntı maç. Fener maçı zorlar abi bizi. Bakalım inşallah kazanacağız.
eleven for Galatasaray. Fernando Muslera is the goalkeeper. Kerem Demirbay plays with Wilfried Zaha out wide.
Bu ne oğlum ya? Adamlara bak.
And leading the line today is Mauro Icardi.
Güzel.
They had a tough fixture last time.
Zaha'nın önüne doğru faul hoca.
Well, far from a smooth challenge. Now, will the referee produce a card?
Bak Zaha sak yani Kerem Icardi sakatlandı mı şimdi?
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Livakovic.
Well, it's smacked into the...
Kim bu?
Ünder.
Cengiz. Sağ ile açmaz herhalde.
It was intended for Dzeko.
Kafaya bak, kafasıyla şut çekiyor öyle bu.
Simple for the keeper. Ünder. Can he take the chance? A goal!
Yedik abi.
They've opened the scoring in the derby, and I'll tell you what, you can hear a pin drop.
Yeriz tabii ki. Yeriz. Böyle giderse çok gol yeriz.
Zaha. And he takes on the shot.
Zaha vurdu.
Oh, a smart stop.
Geleceğim geleceğim. Bekle sen. Ya oğlum neden dönmüyorsun ya?
Perfect tackle.
İki saat top şey yapıyor ayağında ya.
Dzeko.
Ya sokarım böyle oyuna. Aa, pas verip kullanacak. Ay çok iyi müdahale Köln.
Determined defending.
Mertens, Mertens. O müdahalenin üstüne bu golü atarsak.
Exploiting the wide area.
Mertens.
Square the game.
Ya abi oyunu kastığı yeri görüyor musun?
Very much run-of-the-mill as saves go.
Delirirsin ya. Fulleyecektim ben o tuşu abi.
Cengiz Ünder.
Cengiz gitmeye çalıştı. Çöl müdahaleni yap. Çok iyisin.
Interception to snuff out the danger.
Çıkmasın lan. Kerem pazara yolladık orada birini.
And slipped through beautifully.
Osayi'ydi galiba o. Mertens, Mertens.
Firing it in.
Mertens. Oy!
A goal! Real exciting that type of game.
<laughs> Mertens neler yapıyorsun?
Now they're level.
Neler yapıyorsun Mertens? O nasıl gol?
Well, it's at the bend he puts on the ball.
Bak çekti.
The keeper just can't get across to it.
yirmi bir metreden.
That's an excellent goal.
Oy! Mertens.
So underway again here on the back of that leveller.
Harikasın be. Sen harikasın. Sen harikasın. Bizi umutlandırdı, ayağa kaldırdı taraftarı. Gerçekten inanılmazsın.
Wilfried Zaha.
Verdik şimdi. Bunların niye bekleri bu kadar boş? Aurier açtı ortasını.
He's waiting in the middle. This could have possibilities.
Şut. Uy!
In it goes!
<laughs> Ne oldu?
But it will not stand. Offside, Stuart.
Offside.
Well, it looked close, didn't it?
Offside abi.
He certainly thought so. He's making that clear to the linesman now.
<laughs> Ortanın güzelliğine bak. Ama bayağı bir offside. Yalnız orta çok güzeldi. Ucuz kurtuldun lan Fener. Yine ucuz kurtuldun. Kerem çok iyisin.
But a good piece of defending to bring it to an end. Able to block it. Must take the lead here.
Muslera harikasın.
Oh, he's been denied. And they remain locked together.
Orada aptalca defans yaptım. Allah'tan Muslera'mız var.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
Dzeko'ya doğru açarsa sıçarız.
That's a big chance.
Güzel bize geldi.
Well, a struggle to get it away properly.
Kerem önüne alır mısın? Lan Kerem ona biçim önüne almak. Tamam al artık.
Vigorous defending. Well, the angle was acute, but not working.
Szymański'den müthiş bir şut.
The key turning point in this contest, as they haven't been at their best today.
Kötü şut.
You do feel they need to find another gear in the...
Muslera attı şimdi. Zaha çekti. Verdi pasını.
And so thirty minutes left for play in this one.
Kerem. Icardi şimdi.
Promising attack, this.
Aurier sakin. Çok güzel.
Demirbay.
Icardi.
Well, the attack carried promise, but petered out.
Emirbay top taşı am.
Lucas Torreira now.
Şimdi Icardi.
Good idea.
Kerem. Zaha. Zaha.
Real chance.
Ya nasıl atamıyoruz abi bunları?
Wow, that is high-level goalkeeping.
Well,
Kerem.
Who can he pick out?
Icardi olmadı.
Half-hearted clearance.
Nelson yanlışlıkla şuta bastım anasını satayım.
Racing forward, trying to catch them out.
Şimdi Mertens'ten Zaha'ya doğru. Zaha hadi lan oğlum ya.
Really annoying for them. Couldn't take advantage. Fred.
Çok güzel.
Here's Icardi.
Ya Icardi of ya ne kadar ağırsın.
Bright Osayi Samuel. Tadic has it. Likes to run with the ball at his feet. And played in.
Nelson çok iyisin.
Danger averted for now.
Bırak. Şimdi Kerem. Kerem gitti.
fifteen minutes left for play.
Kerem.
Mertens. Incisive pass. And this time it's in!
iki bir.
Fabulous goal!
Icardi.
And just look at the celebration.
İşte bu. İşte bu ya. Mamalıydık.
all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and then the shot could not be hit any better.
Burada bekletmeden.
Struck with such venom.
Bu kadar.
Great goal.
What a big moment in the dying embers.
Al geri.
Will it prove decisive here?
Al babacım al. İyi. Mertens'in uza baksana abi.
Mertens. Can he finish them off?
Lan vuramadı.
Oh, a challenge that simply had to be won.
Vur. Çok iyisin. Dağıldı. Fener dağıldı arkadaşlar.
Mauro Icardi here.
Zaha.
It might be. Well, he hit it with authority.
Solu yok ki. Solu yok. Mertens.
Well, the fans want to see a shot. Oh, a save right out of the top drawer.
Lan nasıl kaçırdım lan? Nasıl kaçırıyorum bunları? Neyse bitti.
Super stop. The referee blows for full time.
Fener'i iki bir yeniyoruz abi. Bu kadar basit bu işler.
It ends at a victory for the home team.
Bu kadar basit.
No complaints from the fans here.
Well, today I thought they looked
İşte bu. Bakalım puan tablosunda ne durumdayız? Birinciyiz be. İşte bu, anasını satayım. Namağlup giden yok şu an. Güzel. Yani e, berabere kalan da var. Hani üçe üç yapan yok. Çok iyi. Ama gerçi daha iki maç yapanlar var. Muhtemelen lider değiliz. İlerleyelim. Herkes bir maçlarını yapsın. Evet arkadaşlar, burada bırakalım. Bence burada bırakmalıyız. üç, herkes üç maçını yaptı. Lider biziz şu an. Videoyu lider kapatıyoruz. Zirvede bırakalım. Her maç iki video, iki ma her video iki maç şeklinde ilerleriz. Çok daha keyifli olur. Ee, diğer haftaki fikstürümüze bakalım. Ee, Ağustos ayı fikstürümüz. Kasımpaşa ve Beşiktaş. Kasımpaşa ve Beşiktaş maçları var diğer videoda. Vallahi keyifli olacak. Bakalım, umarım yeneriz. Oh be, Fener'i de yendik ki güzel oldu. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Tavsiyelerinizi, transfer tavsiyelerinizi yazın. Değerlendiririz. Başka videoda görüşecek kadar hoşça kalın. Bay bay.